Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle XD yarışı için bir kostüm hazırlıyoruz arkadaşlar. Yani bir giysi hazırlıyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Buradan seçeceğim bir kostüm yok. Yani buradan istemiyorum. Evet. Gözlerim kesinlikle kırmızı bir şey olmalı. Bu yarışı ben kazanacağım diyen bir göz olmalı. Arkadaşlar gözlerim bu olsun bence. Ama bu değil arkadaşlar. Bu olsun. Şimdi gözlüğü çıkarıp size gösteririm hatta. Bence bu olsun arkadaşlar. Ve gözlük takarsam bu olur ya da bu olur. Arkadaşlar şimdi hemen giysilerimize geçelim. Önce saçı yapalım hemen. Saç bakıyorum toplu bir şey olsun. Bence bu olabilir arkadaşlar. Ama yok, bu olmasın. Bu kendi rengine boyayayım olabilir. Bunun için kuaföre gideceğim arkadaşlar. Şimdi çanta koymayacağım. Daha rahat yarışabilmemiz için. Önce üstü seçiyorum arkadaşlar. Mesela bu olabilir. Çünkü yani kızı temsil ediyor gibi. Ama bu Jaquel'in üstü. Arkadaşlar bu olabilir. Şimşek gibi geçeri temsil ediyor. Temsil ediyor yani. O yüzden bu olabilir. Veya polis olabilir. Polis. Veya bu olabilir. Bence bu çok mantıklı. Yani bir yarışçı için bence çok uyuyor. Daha sonra altı doğru gidelim. Ve arkadaşlar bu şekilde ceketlerimiz var. Bence bu gerçekten harika oldu arkadaşlar. Bence bu üst kalsın. Ya da bu üst kalsın. Sizce hangisi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şu anlık hangisini bırakalım acaba? Bence bu kalsın şu anlık. Altın da nasıl yapsa? Arkadaşlar bence altın bu olabilir. Ayakkabılarını da çıkaracağım. Çok tatlı bence. Ama bu dinozor için. Yani dinozor kostümü için olur olursa da. Ve tabii ki de bu ayakkabıları seçiyorum arkadaşlar. Bence bu ayakkabılar çok güzel oldu. Ya da bu olabilir. Veya bu. Ama bence en iyisi bu duruyor. Bu bence yani. Ama tabii ki de altımı değiştiriyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar ama Bu mu olsun? Yoksa bu mu olsun? Veya bu mu? Evet arkadaşlar. Şimdi ben Jenny'nin üstüne bunu bırakayım. Ücretsiz bir şey bırakıyorum arkadaşlar. Yani Jacqueline'in üstüne bırakıyorum ve arkasında ne yazıyor? Merak ettim. Jacqueline yazıyor. Jacqueline'miş adı. Tamam. Şimdi bu saç kalsın arkadaşlar tabii ki. Ve kulaklık seçiyorum. PKXD Junior'dan kazandığım zırhın parçasını takıyorum arkadaşlar kendime. Ve gözlerimi gösteren bir gözlük takmak istiyorum. Bu olmaz. Bu olabilir. Bu olabilirdi ama zaten bende daha güzeli var. Evet arkadaşlar, ben ağız değiştiriyorum arkadaşlar. Yani ağız kötü durduğu için ve arkadaşlar dilim azalıyor birazcık. Bence şu an çok iyi arkadaşlar. Bu ağız ama zaten yüzümüz gözükmediği için. Böyle kalsın. Üstünde bu şekilde arkadaşlar. Altında böyle. Ve ayakkabıyı değiştirmek istiyorum bence. Yani değiştirelim. Nasıl olsun arkadaşlar? Böyle mi olsa acaba? Arkadaşlar bence bu çok güzel bir kombin oldu. Şimdi bunu kaydediyorum. Nereye kaydediyorum bilmiyorum. Bir yerde. Bence harika arkadaşlar. Benim yeni kostümüm bu yani. Yeni araba yarışı kostümü. Ve arkadaşlar tabii ki de saçı boyatmaya gidiyoruz önce. Zaten saçımızı boyatınca onun da boyası aynı oluyor. Şimdi geldik. İçeri. Hemen saçımı boyatıyorum. Ne renk boyayalım? Hatta saçımızı nasıl boyatsak? Böyle boyatalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar bence tam şunda anlaşalım. Veya bunda. En iyisi sizce hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu anlık bu şekilde bırakıyorum. Şu an ya da böyle. Öyle kalsın arkadaşlar.
Nasıl durdu? Bir de normalken nasıl diye bakalım. Bence böyle de güzel arkadaşlar. Hatta çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bu kostümümle bir de yarış gelsin mi? Bence gelsin. Hadi bakalım. Araba yarışına gidiyorum şimdi. Şimdi binelim. Arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum. Ve geldim arkadaşlar işte. Ve arkadaşlar benim kazanmaya çalıştığım bir ödül var. Burada çıkartmalardan. Yıldırım kadar hızlı XD yarışında 15 defa birinci oldu diyor. Meydan okuma. Ve bana bu arabayı verecek. Ben o arabayı çok istiyorum çünkü benim hiçbir arabam yok gördüğünüz gibi. Ve araba gerçekten harika. Ben başka hiçbir arabayı beğenmedim arkadaşlar. Bence o en iyisi, alacağım onu. Orada yani. Alacağım. Bir gün o görev tamamlanacak. Şimdi yarışımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hemen. Tabii ki de bu araba arkadaşlar. Scooter çok arkadaşlar sonunca ikinci sıradayım. Çok iyi. Böyle tabii yani. Ay ben de korna yapıyorum. Bunlar akıllıca bir şey yapmak. Eğer bana arkadaşlar hadi bakalım. Bayağı yüksek ama birinci yüksek vermiyor. Böyle ve önümde sadece birinci olmak istiyorum arkadaşlar. Sonda geçsem bile yeterli benim için. Yani her kalmaya gerek yok. Sadece sonda geçeyim. Kutuyu kazanabilirim.
Ya arkadaşlar bunu saplayan Normalde ben arkadaşlar o kadar ama ben oradan bana arkadaşlar yine ikinci. Yine ikinci oldum arkadaşlar. Yine ikinci oldum arkadaşlar. Burada hiç birinci olamadım ama hep ikinci oldum. Bakın ikinciyim gördünüz. Neyse. Evet arkadaşlar, bunu başaramadım. Evet. Oy arkadaşlar ne oluyor? İçine girdim sandım gerçekten. Zaten giriyorum neyse. Arkadaşlar altın içine giriyorum. Neyse. Evet arkadaşlar ne oluyor? Heh, tamam. Evet arkadaşlar o zaman bay bay. Görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bir de bana bu kadar az para verdi arkadaşlar. Ona da çok üzüldüm. Neyse yarıştan çıkıyorum. Bay bay.